Washington'dan VOA Türkçe stüdyolarından merhaba. Ben Mehtap Çolak Yılmaz. VOA Türkçe ekibi olarak Amerika'da gündemin üst sıralarında yer alan gelişmelerle karşınızdayız. Başkan Joe Biden Amerikalılara herkesin ekran başında olduğu saatlerde sesleniyor bu akşam. Peki neyi amaçlıyor bu ulusa sesleniş konuşmasında? Amerika Başkanı'nın konuşmasına saatler kala Biden'a kamuoyu desteği nasıl? Bugün yayınımızda Begüm Dönmez Ersöz'le konuşacağız ayrıntılarını. Birleşmiş Milletler raporunda Çin'in Şincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Müslüman azınlıklara karşı ciddi insan hakları ihlallerinde bulunduğu suçlaması var. New York'tan Mehmet Sümer'le konuşacağız ayrıntılarını. Avrupa Birliği Türk vatandaşlarının vize başvurusundaki red oranlarının artmasına ne yanıt verdi? Paris'ten Arzu Çakır aktaracak. Stüdyo VOA başlıyor. Amerika Başkanı Joe Biden, Kongre ara seçimlerine 70 gün kala Philadelphia'dan 235 yıl önce Amerika Anayasası'nı hazırlayanların toplandığı salonun dışından sesleniyor Amerikalılara. Beyaz Saray, ulusun ruhu için savaş olarak tanımlıyor bu konuşmayı. Başlığı bu yani. Ve seçmeni harekete geçirmesini hedefliyor. Biden 235 yıl önce demokratik hükümet şeklinin temellerinin atıldığı bu salondan yapıyor konuşmayı dedik ve demokrasiyi koruma mücadelesine odaklanması bekleniyor. VOA Türkçe ekibinden Begüm Dönmez Ersöz izleyecek Biden'ın konuşmasını ve neler konuşacağı da biraz biliniyor. Bu konuşmadan beklentileri de konuşacağız Begüm'le. Begüm, Biden'ın demokrasi vurgusunu iki partiden seçmenler nasıl görüyor? Ve Biden'a destek de bu önemli konuşma öncesi artmış görünüyor. Biden hangi mesajla seçmene ulaşmayı hedefliyor?
Mehtap, ABD Başkanı Joe Biden'ın bu akşam prime time'da yani Amerika'da televizyon kanallarının en çok izlendiği saat diliminde yapacağı konuşmada demokrasiye yönelik aşırıcı tehditleri öne çıkarması ve bu konuda Amerikan halkına uyarıda bulunması bekleniyor. Hem aslında konuşmayı yapacağı zaman hem de konuşmayı yapacağı mekan diyelim önemli sembolik açıdan. Kasım ayında yapılacak ara seçimler öncesinde özellikle demokrasi konusundaki vurgu, demokrasinin savunulması konusunda Amerika şimdiye kadar nasıl bir ilerleme kaydetti. Bunun yanı sıra ama Amerika'da hala bir takım hak ve özgürlüklerin de tehlike altında olduğunu, risk altında olduğunu vurgulaması bekleniyor ABD Başkanı Joe Biden'ın. Biden'ın daha çok bu akşam yapacağı konuşmada eski Cumhuriyetçi Başkan Donald Trump'ın Make America Great Again, Amerika'yı yeniden büyük yapalım ya da kısa adıyla MAGA sloganına da atıfta bulunarak aslında Kendisinin de ultra magacı veya Trumpçı olarak nitelendirebileceğimiz kesime yönelik bir takım mesajlar vermesi bekleniyor. Daha çok ülkede hükümetin yönetim sistemi veya Amerika'nın yurt dışındaki duruşu, vatandaşlarının yaşam tarzlarına yönelik bir takım riskleri bu yaklaşımın barındırdığını ifade etmesi bekleniyor ABD Başkanı Joe Biden'ın. Aslında şu açıdan dikkat çekici bu akşam yapacağı konuşma Biden'ın. Şimdiye kadar ABD Başkanı hep özellikle görevdeki ilk yılında büyük ölçüde eski Başkan Donald Trump'ın adını doğrudan telaffuz etmekten kaçınmıştı. Ama son 2-3 haftadır yaptığı açıklamalara baktığımızda Biden'ın Trump'ı doğrudan hedef alan ya da yüksek sesle bir takım şeyleri, eleştirileri gündeme getirdiği dikkat çekiyor. Beyaz Saray yetkilileri de bu durumu aslında 2020 seçim sonuçlarının Trump destekçileri tarafından ısrarla herhangi bir kanıt olmadan yalanlanması konusundaki rahatsızlığı ve bu endişeyi daha çok yansıttığını ifade ediyorlar. Şunu söyleyelim, son yapılan anketlere göre de Amerikalıların %67'si Amerika'da demokrasinin tehlikede olduğu görüşünde ki bu oran Ocak ayında yapılan anketlerde 9 puan daha düşüktü. Dolayısıyla Kasım ayı öncesinde, ara seçimler öncesinde Biden'dan demokrasiye yönelik tehditler neler? Bunların altını çizmesini bekliyoruz bu akşam yapacağı konuşmada.
Begüm, eski Başkan Donald Trump'ın evine düzenlenen baskın da hala gündemde. Trump'ın savunma ekibinin belgelerin eklenmesi konusunda ve değerlendirme altına alınması konusunda bilirkişi atanması talebinde bulunmuştu. Bugün yargıcın bu talebe olumlu ya da olumsuz yanıt vermesi bekleniyor. Henüz karar çıktı mı ve bu herhalde soruşturma sürecini uzatabilecek bir durum gibi görünüyor. Nedir son durum?
Mehtap, Adalet Bakanlığı geçtiğimiz günlerde aslında Trump'ın bu talebine karşı çıkmıştı. Yani evinde ele geçirilen belgelerin incelenmesine, gizli belgelerin incelenmesine yönelik bir talebi olmuştu Trump'ın. Bir bilirkişi ya da özel uzman olarak nitelendirilen bir uzmanın atanması talebi olmuştu. Fakat Adalet Bakanlığı da şunu ifade etmişti. Zaten FBI'ın Florida'daki evde ele geçirilen gizli belgeleri zaten inceledi ve bunlar da daha çok hukuk dilinde avukat müvekkil imtiyazı ayrıcalığı ya da gizliliği diyelim daha doğru bir ifadeyle bu kapsam içerisinde olan sınırlı sayıda belgelerin zaten tespit edildiğini söylemişti Adalet Bakanlığı. Dolayısıyla Trump'ın belgeler konusunda özel uzman ya da bilirkişi atanmasına gerek yok ve böyle bir şey yapılması da ulusal güvenliğe zarar verir demişti Adalet Bakanlığı. Şimdi yargıç tabii tarafların argümanlarını bugün dinliyor. Önce onlara kulak veriyor. Daha sonra da gün içerisinde bir karar verecek. ABD Bölge Yargıcı Aileen Cannon gün içerisinde kararını açıklayacak. Adalet Bakanlığı geçtiğimiz günlerde gece saatlerinde başvurusunu yapmıştı. Dolayısıyla bu kararda gün içerisinde gecikir mi ya da hemen gelebilir mi onu takip edeceğiz. Şunu hatırlatalım, özel uzman ya da bilirkişi nedir? Amerika yasaları uyarınca hassas davalarda soruşturmaya konu olan materyallerin yetkililer tarafından usule uygun bir şekilde incelenmesi için bazen mahkemeler, ki çoğu da avukat oluyor bunların, mahkemeler bağımsız özel uzmanlar atıyorlar. Bakalım Adalet Bakanlığı buna karşı çıkmıştı. Trump böyle bir talepte bulundu. Yargıcın kararını göreceğiz.
Begüm Dönmez Ersöz aktardı. Amerika'da kongre ara seçimleri sürecinde bir anda Trump'ın davası konuşuluyor ve Amerika Başkanı Biden da bu akşam ulusa seslenecek. Yayınlarımızda aktarıyor olacağız ve web sitemizde internet adresimiz amerikaninsesi.com'da Biden'ın Amerikalılara vereceği mesajı. Begüm, teşekkürler. New York'la devam ediyoruz yayınımıza. Birleşmiş Milletler, Çin'in Şincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Müslüman azınlığa ciddi insan hakkı ihlallerinde bulunmakla suçladığı raporda çok ciddi ithamlar yer alıyor. İnsan hakkı ihlalleri, insanlığa karşı suç gibi tanımlamalar var. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği tarafından hazırlanan raporun yayınlanmasının Çin tarafından engellenmeye çalışıldığı da iddialar arasında. Şimdi hem raporun satır araları hem de Çin'in ne yanıt verdiği, uluslararası toplumdan gelen tepkileri Mehmet Sümer'le konuşacağız. New York'a dönelim. Bu raporun Çin'e karşı yumuşak durmakla eleştirilen Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserinin 4 yıllık görev süresinin dolmasına dakikalar kala açıklanması da bir başka tartışmayı beraberinde getirdi Mehmet. Yani bu rapordan çok gecikmeli olarak mı dünya kamuoyunun haberi oldu?
Aslında öyle, yani raporun Mehtap uzun zamandır ne zaman açıklanacağı tartışma konusuydu. İşte Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet görevinin sona ermesine gerçekten de dakikalar kala bu raporu açıkladı. Çok uzun zamandır bu rapor bekleniyordu. 48 sayfalık bir rapor açıklandı. Sen de söyledin, raporun içerisinde Çin'in Şincan özerk bölgesindeki azınlıklara, oradaki Uygurlara özellikle insan hakları ihlallerine varan ve insanlık suçuna varan bir takım muamelelerde bulunduğuna dair veriler yer alıyor raporun içerisinde. Hatta rapordan bir bölümü aktaracak olursak, Uygur ve diğer ağırlıklı olarak Müslüman grupların üyelerinin keyfi ve ayrımcı bir şekilde gözaltına alınması, uluslararası suçlar, özellikle de insanlığa karşı suçlar teşkil edebilir ifadeleri raporda yer aldı. Aynı zamanda cinsiyete dayalı şiddet olduğu, tecavüzler olduğuna dair bulgular yer aldı. Benzer şekilde zorla tıbbi müdahalelerle bu insanların, bu grupların, azınlıkların, oradaki özellikle işte Uygurların, Müslüman azınlığın çocuklar dünyaya getirerek nüfuslarının artmasının engellenmesine dair zorunlu tıbbi uygulamalar olduğu belirtildi.
Tabii Çin bu raporun hazırlanmaya başlanma sürecinden bu yana zaten karşı çıkıyordu. O bölgede herhangi bir şekilde insanlık suçu işlemediğini ifade ediyordu. Çin 48 sayfalık hazırlanan rapora 131 sayfalık bir cevap yayınladı ve kısaca şunu söyledi açıkçası, raporu maskaralık ve saçmalık olarak nitelendirdi. Zhou Zhang, Çin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi bir açıklama yaptı ve dedi ki hepimiz çok iyi biliyoruz ki sözde Şincan meselesi tamamen siyasi motivasyonlarla uydurulmuş bir yalandır ve amacı kesinlikle Çin'in istikrarını baltalamak ve Çin'in kalkınmasını engellemektir. Bu tamamen siyasi amaçla yazılmış bir rapordur dedi. Uygurlar da bu arada rapordan memnun değiller. Neden? Çünkü soykırım ifadesinin kullanılmamış olması, yani insanlık suçuna giden suçların işlendiğinin belirtilmesi ama bir soykırım ifadesinin örneğin kullanılmamış olması Uygurları da rapor konusunda mutsuz etti.
Mehmet, Times Meydanı'ndasın. Amerika Başkanı Joe Biden hafta başında silahlı şiddetle mücadele için yeni bir kampanya başlatmıştı. 37 milyar dolar istemişti kongreden ve bu kapsamda saldırı silahlarıyla yasaklamaya kararlıyım demişti. New York'ta ise senin bulunduğun o bölge dahil olmak üzere bir uygulama yürürlüğe giriyor. Bugün itibariyle girdi hatta.
Evet.
Silahsız bölge, silahtan arındırılmış bölge de diyebiliriz herhalde buna. İbadethaneler, o tür meydanlar, parklar da yürürlüğe girecek. Peki ne olacak, ne değişmiş olacak bu uygulamayla? Yani daha önce New York sokaklarında öyle serbestçe silah mı taşınabiliyordu?
Hayır, tabii taşınamıyor. Hatta New York eyaleti bir yasa geçirmişti. Silah taşıma ve silah edinmeyi zorlaştıran bir yasa geçirmişti ama Anayasa Mahkemesi bunu anayasaya aykırı buldu ve bozdu. Hatta Anayasa Mahkemesi'nin bu kararını, yani bu bozma kararını Başkan Joe Biden da eleştirmişti. New York Valisi Kathy Hochul da buna karşılık olarak New York'un adımlar atmaya devam edeceğini söyledi. Şimdi dün gece saatlerinden itibaren yeni bir yasa yürürlüğe girdi New York'ta. Bu da silahsız alanlar öngörüyor. İşte Times Meydanı dünyanın en ünlü meydanlarından bir tanesi burası. Dünyanın en çok turist çeken alanlarından bir tanesi. Artık bundan sonra bu alanda, yani Times Meydanı'nın herhangi bir noktasında üzerinizde silah varken dolaşamayacaksınız. Silah taşıma ruhsatınız olsa dahi dolaşamayacaksınız. İşte zaten polis araçlarını da görüyorsunuz. Burada yoğun bir polis güvenlik önlemi her zaman var. Polisler bundan sonra kişilerin üzerinde ruhsatlı olsa bile silahları olup olmadığını kontrol edecekler. Ve çok yakında, henüz başlamadı ama buralara silahla girilmez tabelaları asılacak. Sadece Times Meydanı değil, New York'ta bundan sonra barlara, kütüphanelere, tiyatro salonlarına, sinema salonlarına da yine benzer şekilde silah ruhsatınız olsa bile silahla girmek yasaklanmış olacak. Bu önemli bir adım olarak nitelendiriliyor. New York Belediye Başkanı da Chris Adams da buna destek verdiğini açıkladı ki kendisi de senelerce aynı zamanda polislik yapmış birisi. New York'ta ayrıca 3 gün sonra, yani 4 Eylül'de yeni bir yasa daha yürürlüğe girecek. Yani Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararına karşı New York eyaleti silah edinmeyi zorlaştırıcı, silah taşımayı zorlaştırıcı yasaları sürekli olarak yürürlüğe getiriyor. Peki bu yasada neler olacak? Bu yeni girecek olan yasayla birlikte silah taşıma ruhsatı 18'den 21'e yükseltilmiş olacak ruhsat sahibi olabilmek. Ayrıca silah almak isteyen herkesle New York eyaletinde yüz yüze mülakat yapılacak. Bütün silah almak isteyenlerin 3 yıl geriye dönük olarak sosyal medyaları ve sosyal medyadaki paylaşımları denetlenecek, kontrol edilecek ve silah ruhsat süreleri de 5 yıldan 3 yıla indirilecek ve her yenilemede yine bu kontroller yine yüz yüze mülakatlarda yapılacak. Yani New York özellikle Amerika'da son dönemde yaşanan bu toplu silahlı saldırılardan sonra New York'un içerisinde bunun ki New York eyaletinin Albany şehrinde de hatırlanacak olursa birkaç ay önce bir saldırı yaşanmıştı. Bunun tekrarlanmaması için New York silahlı mücadele yasalarını ardı ardına yürürlüğe sokmaya çalışıyor Mehtap.
Mehmet Sümer Times Square'dan, New York'un en kalabalık meydanından bildirdi. Yürürlüğe bugün girdi. Silahtan arındırılmış bölgelerden biri oldu. Türkiye'de doğup büyüyen birinin anlayabileceği bir şey değil bu. Güvenlik gücü olmayan biri niye silah taşısın, ama Amerika'da mümkün bu. İşte bu yasaklarla da önüne geçilmeye çalışılıyor. Mehmet, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
İyi yayınlar.
Mehmet Sümer New York'ta bugün yürürlüğe giren silah yasağına ilişkin ayrıntıları aktardı. Amerika'da silah şiddetinde ciddi bir artış var son birkaç yılda. Sadece silahlı saldırılar değil, polis şiddeti de gündemde yerini koruyor. Polis kurşunuyla hayatını kaybeden Amerikalıların görüntülerini ya sosyal medyada kaydedilmiş videolardan ya da polisin vücutlarına yerleştirilen o beden kamera kayıtlarından öğreniyoruz. Yine böyle bir olay yaşandı Ohio eyaletinde ve bir polis silahsız bir adamı yatağında vurarak öldürdü. Kamera kayıtlarıyla ortaya çıktı bu da. Polis 20 yaşındaki Donovan Lewis hakkındaki Ohio'da aile içi şiddet, saldırı, ateşli silah uygunsuz biçimde kullanmak suçlamalarından tutuklama emrini uygulamak üzere adrese gidiyor. Olay yerine giden polis ekiplerinin beden kameralarının kayıtlarına göre 20 yaşındaki Donovan Lewis'i tutuklamak için bulunduğu eve giriyor polisler. Evdeki diğer iki kişiyi gözaltına alan polis ekibindeki K9 köpeği başka bir odanın kapısında havladığını görünce oraya yöneliyorlar. İki polis silahlarını doğrultarak yatak odasına yöneliyor ve kapıyı açtıktan hemen sonra odanın köşesindeki yatakta uzanan Lewis'e ateş ediyor. Vurulma sırasında ellerini kaldıran ve silahsız olduğu gözlenen 20 yaşındaki zanlı kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiği açıklandı.
K9 polis köpeğinin eğitmeni olan polis memuru Ricky Anderson da 20 yaşındaki zanlıyı K9 köpeğiyle boğuşurken vurduğunu savundu ifadesinde. 30 yıllık polis memuru hakkındaki soruşturma tamamlanana kadar idari izne ayrıldı. Amerika Kongresi'nde uzun zamandır Cumhuriyetçi Parti kontrolünde olan bir bölgede, Alaska eyaletinde kongrede ilk kez bir Alaska yerlisi kadın Demokrat Parti'den Temsilciler Meclisi'ne girdi. 49 yaşındaki Demokrat Partili Mary Peltola, Cumhuriyetçi Parti'nin adayı Sarah Palin'i yenerek 49 yıl sonra Alaska'yı kongrede demokrat bir milletvekilinin temsil etmesinin önünü açtı. Peltola aynı zamanda Temsilciler Meclisi'ne giren ilk Alaska yerlisi ve Alaska'nın da ilk kadın milletvekili oldu. Ama Amerika'nın Alaska eyaleti son 49 yıldır 1973'ten beri Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçi Partili Don Young tarafından temsil ediliyordu. Young'ın geçen Mart ayında hayatını kaybetmesi nedeniyle Alaskalılar sandık başına gitmişti. 49 yaşındaki Palin'in karşısında eski başkan Donald Trump tarafından desteklenen eski Alaska valisi Sarah Palin yarışıyordu Alaska yerlisi olan Demokrat aday karşısında. Sarah Palin aynı zamanda Cumhuriyetçi Parti'nin 2008 başkanlık seçimlerinde de başkan yardımcısı adayı olarak yarışmıştı. Özetle ülke genelinde tanınan bir isimdi. Cumhuriyetçi Palin oyların %48,5'ini, Demokrat Peltola ise %51,5'ini aldı. Böylece 1973'ten beri kırmızı yani cumhuriyetçi olan eyaletin rengi maviye, Demokrat Parti'ye dönmüş oldu. Türkiye'den Avrupa Birliği'nin vizeleri zorlaştırdığı yönündeki şikayetlere AB'den yanıt geldi. Avrupa Birliği Schengen vizesi başvurularındaki ret oranlarında yaşanan artışın dünya genelinde görüldüğünü belirterek bunun sadece Türkiye'ye özgü bir durum olmadığını açıkladı. Vize ret oranındaki artışın tüm dünyada gözlenen bir eğilim olduğunu vurgulayan AB yetkilileri, Türkiye'nin AB ülkelerine en çok vize başvurusu yapan 3 ülke arasında olduğunu belirtti. Avrupa'da bu durumu AB'den gelen yanıtı Paris muhabirimiz Arzu Çakır bildiriyor.
Uzun süredir Türk vatandaşları Avrupa Birliği'nden Schengen vizesi alamadıklarından yakınıyorlardı. Şikayetler oldukça yoğundu. Daha önce Avrupa Birliği'ne giren, daha önce defalarca Schengen vizesi alan pek çok vatandaş bile vize alamadığını söyleyince, bundan şikayet edince Avrupa Birliği Türkiye delegasyonundan buna bir yanıt geldi. Bunun Türkiye'ye özel bir durum olmadığını, bunun siyasi bir gelişme olmadığını, tamamıyla dünyadaki gelişmeyle paralel olduğunu dile getirdi Türkiye delegasyonu. Ancak daha sonra şikayetler devam etti, artarak devam etti ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da bu konuyu gündeme getirmesi sonrasında Avrupa Birliği'nden resmi bir yanıt geldi. Avrupa Birliği Avrupa Komisyonu Sözcüsü Anita Hipper bu konuda bir açıklama yaptı ve Türk delegasyonuna benzer yakın bir açıklama oldu bu. Dünyadaki durumla aynı olduğunu, Türkiye'deki durumun, bunun Türkiye'ye özel bir durum olmadığını söyledi. Rakamlar açıkladı Anita Hipper. 2021'de Schengen başvurularının reddedilme oranının 16.9 olduğunu, bunun dünyada 13.4 olduğunu, birbirine yakın gelişmeler olduğunu, bunun biraz üzerinde olduğunu dile getirdi Anita Hipper. Ayrıca çok girişli vizeler, yani bir Schengen ülkesinden girip diğer ülkeleri de gezme şansını elde edebilen Türk vatandaşı sayısında ise artış olduğunu dile getiriyor. Çok girişli vizeler %58 iken 2014 yılında, bugün 2021'de %82'ye yükseldi. Bu da önemli bir gelişme deniyor açıklamada. Fakat bu açıklama ne kadar tatmin etti vize kuyruklarında ya da vize alma konusunda zorluk yaşayan insanları? Açıkçası Türkiye'de vize alma konusundaki oranlar biraz bize şunu söylüyor, %20'ye yükseliyor vize red oranları Türkiye'de, dolayısıyla bu yüksek bir rakam ve bunun Ukrayna Savaşı'yla doğrudan ilgili olduğunu dile getiriyor bizim konuştuğumuz yetkililer ve genel güvenlik konusu olduğunu, Covid sonrası eleman eksikliğinden kaynaklandığını dile getiriyorlar. Covid sonrası yaşanan teknik sorunlar, savaş nedeniyle yaşanan sorunlar ve bir takım jeopolitik sorunlar nedeniyle bu sorunların bu bütün dünya genelinde yaşandığını belirtiyorlar. Fakat Türk vatandaşlarına vize konusunda özellikle ilerleme sağlanabilmesi için Türk yetkilileri vize kolaylaştırma çalışmaları konusunda hızlanmaya Türk yetkilileri de davet ediyorlar. Ve Türkiye'nin bir takım sözlerini yerine getirdikten sonra bu konuda daha hızlı ilerlenebileceğini de belirtiyorlar. Türkiye'nin vize alma konusunda yaşadığı zorluklarla ilgili gelişmeler böyle. Sözü yeniden Washington'a bırakıyoruz.
İran ve 6 dünya gücünün müzakerecilerinin kapsamlı ortak eylem planı olarak bilinen 2015 nükleer anlaşmasının yeniden canlandırılması üzerinde anlaşmaya yakın oldukları bildiriliyor. Anlaşma Amerika ve Avrupa'nın nükleer programında kısıtlamaya gitmesi karşılığında Tahran'a uygulanan yaptırımların gevşetilmesini öngörüyordu. Ancak anlaşmanın yeniden yürürlüğe girmesinin önünde büyük bir engel var.
2015 yılında imzalanan nükleer anlaşmanın canlandırılması kilit bir meseleye bağlı. Yani İran'ın geçmişte açıklık getirmediği nükleer faaliyetlerine. Birleşmiş Milletler bünyesindeki Uluslararası Atom Enerjisi Dairesi 2004 yılından önce İran'da kayda geçmeyen 3 tesiste eser miktarda uranyum tespit ettiğini ve tedbir amaçlı soruşturmalar açtığını bildirdi. İran yeni bir anlaşmaya yeşil ışık yakmadan önce bu soruşturmaların kapanması gerektiğini savunuyor.
The Bu tesislerin şimdi hesabını vermek istememelerinin nedeni asla nükleer silah araştırması yapmadıkları şeklinde 20 yıldan uzun süre önce uydurdukları yalanın ortaya çıkmasını engellemek olabilir.
Uluslararası Atom Enerjisi Dairesi soruşturmacıları nükleer anlaşmaya ilişkin siyasi müzakere yürüten yetkililerden bağımsız olarak görev yapıyor.
İranlar şu anda teknik rotayı siyasi rotaya bağlamaya ve nükleer anlaşmanın canlandırılması olasılığının yaratacağı ivme ve siyasi iradeyi kullanarak meseleleri halının altına süpürmeye çalışıyor. Dünyanın bir numaralı terör destekçisi ülkesine herhangi bir tür diplomatik anlaşma sağlanacaksa geçmişteki nükleer programların tam hesabının istenmesi lazım.
Eski Başkan Donald Trump Amerika'yı 2018 yılında İran nükleer anlaşmasından çıkarmıştı. Trump'ın gerekçesi anlaşmanın İran'ın balistik füze programını durdurma ya da bölgedeki terör örgütlerine yardım etmesini engellemede başarısız olmasıydı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron geçen hafta herhangi bir anlaşmanın bu kaygılara yanıt vermeyeceğini söyledi.
Bu anlaşma bugün sunulan şartlarda kabul edilirse hiç anlaşma olmamasından daha iyi ve daha yararlıdır. Bunun hiçbir meseleyi çözmeyen bir anlaşma olduğunun da farkındayız.
Tahran, eski Başkan Trump'ın Amerika'yı anlaşmadan çekmesinden sonra nükleer yakıt zenginleştirmeye hız verdi. İran'ın nükleer silah yapımına yeterli olacak miktarda malzeme ürettiği sanılıyor.
Nükleer anlaşmayı canlandırmak son derece önemli çünkü bu anlaşma nükleer malzemelerin kesintisiz olarak korunması için gereken hükümleri içeriyor.
Ancak anlaşmanın süresi 2031 yılında doluyor. Taleblu'ya göre anlaşma metninin mevcut halinin korunması kötü bir pazarlık.
Temelde daha fazla parayla daha az zaman satın alıyorsunuz.
Washington nükleer anlaşmanın canlanması durumunda anlaşma süresinin uzatılmasını müzakere etmek için süre olduğunu kaydediyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Haberimizi de izlediniz. Batı İran'la nükleer müzakereyi canlandırmak için çabalıyor. Ancak Amerikalı bazı eski askerler ve İran'ın desteklediği saldırılarda ölen ya da yaralananların yakınları Biden yönetiminin teröristlerle müzakere ettiğini savunuyor ve kendilerini ihanete uğramış hissettiklerini söylüyor.
3 defa ölümden döndüm.
Emekli Başçavuş Robert Bartlett, 2005 yılında Irak'ta görev yaparken askeri aracı yol kenarına yerleştirilmiş bir patlayıcıya çarptı.
Şarapneller başımın hemen yanından girdi ve şakağımın sol köşesinden çeneme kadar başımın alt kısmını ikiye böldü. Makineli tüfekçinin bacaklarını kopardı. Araç komutanının başından da bir parça kopardı ve sonra aracın diğer tarafından çıktı.
Bartlett'ın iç kanaması vardı. Akciğerlerinden biri işlevini yitirdi. Yüzünde ve vücudunda 3. derece yanıklar oluştu. Makinalı tüfekçisine baktı.
Çenem buraya kadar sarkmıştı, konuşamıyordum. Sadece ona baktım, o da bana baktı. Birlikte öleceğimizi biliyorduk. Ben kucağına doğru eğildim, o da kollarını bana doladı ve ölmemeye çalıştık.
Ancak Bartlett'ın yaşam fonksiyonları önce yerel bir askeri hastanede, ardından Irak'ın Beled kentinde ve sonra da Amerika'daki Walter Reed Askeri Hastanesi'nde durdu.
Her iki taraftaki bir arterle birlikte cilt flebini yapmak ve benim için bir alt dudak gibi oluşturmak zorunda kaldılar ve burada gördüğünüz şey de bileğimin bir parçası.
Doktorlar her seferinde Bartlett'ı hayata döndürdü. Makineli tüfekçi de kurtuldu. Ancak Bartlett'ın araç komutanı Başçavuş William Brooks patlama anında öldü.
Tam şurada bir şarapnel parçası var.
Bomba Amerikan zırhlı araçlarını delmek için özel olarak tasarlanmış bir patlayıcıydı.
Bu silahları İran tasarladı. İran bu silahları Irak'a soktu. İran bu silahların nasıl kullanılacağını insanlara öğretti ve bu yüzden yüzlerce Amerikalı öldü ve yaralandı.
Amerika 2019 yılında İran Devrim Muhafızlarını yabancı terör örgütü listesine aldı. İran şimdi kapsamlı ortak eylem planı olarak bilinen Batı ile nükleer anlaşma müzakerelerinin bir parçası olarak yaptırımlarla birlikte bu tanımlamanın da kaldırılmasını istiyor.
2015 Anlaşması'nın sadece ve sadece tek bir şeyle, İran'ın nükleer programı ile ilgili olduğunu çok açık bir şekilde ifade ettik. İran bu yaptırımların kaldırılmasını istiyorsa temel tutumunu değiştirmesi gerekecek. En başta bu yaptırımlara yol açan tehlikeli faaliyetlerini değiştirmeleri gerekecek.
Eğer dünyanın geri kalanından daha az izole olmak istiyorlarsa masada bir anlaşma var. O anlaşmayı kabul edin. Uygun duruma geri dönün. Yaptırımlar hafifleyecektir ve böylelikle bölge daha güvenli olacaktır.
Ancak anlaşmayı eleştirenler bölgenin daha güvenli olmayacağı uyarısında bulunarak nükleer anlaşmanın Obama yönetimi altında yürürlükte olduğu yıllarda İran'ın milislere ve terör gruplarına verdiği mali desteği artırdığını söylüyor.
Kötü davranışlar ödüllendiriliyor. İhanete uğramış gibi hissediyorum. Sanki ülkem benimle ilgilenmiyor ya da ne yaptığımı, neyi feda ettiğimi ya da arkadaşlarımın fedakarlıklarını, ölümlerini umursamıyormuş gibi.
Bartlett ve diğer yüzlerce kişi bu yılın başlarında Başkan Joe Biden'a mektup yazarak İran ve İran destekli saldırıların kurbanlarının kayıpları tazmin edilene kadar Tahran'ın dondurulmuş fonlarının müzakereler yoluyla serbest bırakılmaması çağrısında bulundu. Ancak şu ana kadar yönetimden yanıt alamadılar. Dilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.
Washington'dan hazırladığımız Stüdyo VOA'yı böylece tamamlıyoruz. Yarın yine bu ekranda hem Amerika Başkanı Biden'ın konuşmasından öne çıkanları hem de geride bıraktığımız haftada ekonomide nasıl bir seyir var, beklentiler neler, bir uzman konuğumuz olacak. Onu aktarıyor olacağız. Yani Amerika gündemiyle bir kez daha karşınızda olacağız. Hoşçakalın.